Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Videomuza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yaptığım challenge çekeceğiz arkadaşlar.
Yapmadım. Evet.
Şimdi buraya sorularımızı hazırladık biz. beş tane Esma hazırladı, beş tane ben hazırladım. Biraz altı falan da olabilir. Tam emin değilim.
Ya.
Burada da işte evet hayır var. Bunları da kendimiz hazırladık. Şöyle göstereyim.
Evet. El yapımı.
Hayır. Evet yazıyor burada da.
Evet. Hayır. Hayır.
Hadi başlayalım mı sorularımızı sormaya? Ama bak dürüst olacağız.
Başlayalım.
Yalan söylemek yok, tamam mı?
Tamam.
Söz veriyorsun.
Ses. Sen.
Ben de söz veriyorum.
Tamamdır.
Ama tabii emin olamadıklarımızı saymayacağız.
Tamam.
Tamam mı?
Ha.
O harici hep doğruyu söyleyeceğiz.
Tamam.
Sözümüzü de verdik.
Aha.
Ona göre.
O zaman başlayabiliriz.
Hadi başlayalım.
Şurada evet.
Bir de anlatacağız da bu arada.
Oh, tamam.
İlk soruyu çekiyorum.
Evet. Ne yazıyor?
Daha önce sana hediye edilen bir şeyi başkasına hediye ettin mi? Al şeyini. Aynı gösterelim dur. Daha önce sana hediye edilen bir şeyi başkasına hediye ettin mi? Düşün bakalım. Yani çok ettiğimi sanmıyorum. Hadi hazır mısın?
Evet.
Düşünürsen bir, iki, üç.
Hayır.
Hayır aynen. Daha önce bize hediye edilen bir şeyi başkasına hediye etmedik.
Tabii.
Hadi sen çek şimdi.
Hatta ben atmaya da kıyamıyorum onları. Ama bir gün atılmış oluyor. Neden? Annemden gizli makyaj yaptın mı?
Şimdi şöyle çıkarken makyaj yapmıyoruz ama hadi kaldıralım.
Abla.
Bir, hadi bir, iki, üç.
Geçen gün hatırla.
Evet ikimiz de <laughs> yaptık. Ama dışarı çıkmak için değil yani evde sadece öyle birbirimize hani sürüyoruz sadece yüzümüze. Hani bunu normal bir kalemle de yapıyoruz.
Evet.
Biz makyaj malzemesiyle de yapıyoruz.
Her şey, her şekilde.
Tabii annem fark ediyor aslında ama neyse.
Yani. Neyse evet. Çek bakalım.
Ben de sıra.
Evet.
Bakalım bakalım bakalım. Annenden veya babandan gizlice para aldın mı?
Yani şöyle bir şey var. Çamaşır makinesinin üstünde falan bir yerlere yirmi beş kuruş, bir lira falan, iki lira gördüğümde alıyorum.
Hayır onlar sayılmaz. Gizlice annenden babandan para aldın mı? Yani çantasından bir yerinden.
Ben senden aldım.
Ben de sayılırım.
Ben senden aldım diyor.
Ben de sayılırım. Annem de babam da ben de sayılırım. Aile üyelerinden birinden işte işte gizlice para aldın mı?
Ha, ben senden aldım. Bunu...
Kaldır. Ben de Esma'dan aldım. <laughs>
Aa, ben de diyorum neden benim param azaldı?
Hayır öyle değil. Sen eskiden okuldayken e, gerekmişti benim için.
Evet.
Ben de yoktu hani yanımda o kadar.
Ha.
Ya vardı ama kağıt para olarak vardı yani kuruş olarak yoktu.
Ee?
O yüzden senden aldım ben de. Ama sonra geri verdim. Vermiş miydi?
Vermedim.
Hayır vermedim.
Vermedin.
Hayır vermedim. Pardon vermedim.
Vermedin.
Sen ne zaman aldın benden?
Şimdi <clears throat> ablam beni bir şey almak için markete gönderdi. Ben de ne olur ne olmaz diye bir elli kuruş aldım yanıma.
Ha, elli kuruş sayılmaz.
Gittim. <clears throat>
O zaten elli kuruş yani ne olacak?
Sonra o elli kuruşumu vermedim. Ben ondan gizlice aldım.
elli kuruş. Her şekilde alırım.
elli kuruşun sözünü yapılmaz yani bence.
Yapılır yapılır.
Hadi çekelim yine.
Evet.
Tanımadığım birisine telefon şakası yaptın mı?
Tanımadığım birisinin telefon numarasını nereden bileyim?
Hayır, böyle gizli numaradan arıyorlar ya hani rastgele numaraları tuşlayarak öyle yani.
Evet. Ben nasıl yapıldığını dahi bilmiyorum.
Kaldı bakalım. Bir, iki, üç. Şimdi şöyle bir şey, tanımadığım birine yapmadım ama tanıdığım birine yaptım gizlice.
Evet tamam söyle söyle.
<laughs> Biz arkadaşımla parka çıkmıştık, orada e, gizli numaradan birilerini işletelim dedik, arayalım dedik. Sonra işte e, rastgele tuşları tuşladık ama hiç tutmadı yani. Gerçek numara tutmadı, o yüzden hiç kimse işletemedik. O yüzden biz de tanıdığımız biriyle yapalım dedik. Gizli numaradan tanıdığımız birini aradık.
Kime?
Onu işlettik.
Kime?
Arkadaşımız işte.
Ha. Yani işte.
Şey dedik ya. E, <laughs> mezarlıktan arıyoruz.
Mezarlık ne alaka?
O da kimsin diye falan filan böyle bağırdı çağırdı, sonra kapattı işte öyle yani.
İnsan bir marketten çekiliş kazandınız der.
Ama sonradan oku, bir kere de okuldan dönüşte şey yapmıştık. Yine işletmiştik aynı kişiyi.
Vay. Ama
Bu sefer de şeyden, emniyetten arıyoruz demiştik.
tövbe yarabbim ya. Sesimizden tanımadı mı ki?
Çok komik olmuştu. Yok tanımadı, biraz değiştirdik sesini. Yani tanıdıysa da tanımıştır, bilmiyorum artık, tanımamıştır belki.
Yani neyse.
Daha önce hiç kendi saçını kestin mi? Aa, bu soru tam bizlik. <laughs> Evet.
Kestim.
Sen ne ara kestin?
Oo evet, kaç kere kestim.
Nasıl? Ben zaten beni biliyor musunuz bilmiyorum ama ben kendime kahkül kesmiştim zaten. Ama bak onu tamamen yanlışlıklaydı. Bak herkese anlatıyorum ama hiç kimse anlamıyor. Yanlışlıkla nasıl kesti saçını kahkül diyor. Ya bak hani böyle sahte kahkül yaparlar ya, böyle arkadan saç alırsın böyle öne koyarsın. Şuradan böyle tel toka falan geçirirsin. Böyle sahte kahkül falan olur hani.
Neymiş sonra?
Onu deneyecektim. Öyle yaptım zaten. Ka şey, arkadan saç aldım hani böyle önüme şey yaptım. Tel toka falan geçirdim.
Neymiş sonra bir tane.
Sonra düzleştirdim saçımı düz olsun diye, yani böyle güzel görünsün diye. Sonra birisi uzun birisi kısa oldu. Dedim şu uzun biraz keseyim dedim, eşit olsunlar dedim. Kestim tamam mı, güzel oldu falan filan. Sonra çıkarıyorum tel tokayı falan. Sonra saçım bir kaldı, şaşırdım ben. Dedim ne oldu, kahkül olmuş gerçekten falan. Çok kötüydü yani. Gerçekten bilerek yapmamış, istememiştim zaten.
Ama böyle kısa kesmiş diye kötüydü.
Çok değişik olmuş. Evet kısa kesmiştim, sonra düzeltmek için annem kesti. Sonra kuaföre falan gittik, o da kesti. Öyle yani.
Yani seni
Sen ne zaman kestin?
ben şimdi böyle dedim. Vay be canım çok sıkılıyor. Makas aldım elime. Şöyle yaptım. Böyle kısacık bir şey kestim.
Her zaman ucuna, o ucuna ben de işte arada şey.
Bir keresinde de yanlışlıkla senin saçını kesmiştim, hatırlıyor musun?
Benim saçımı mı?
Evet. Şaka yapayım derken gerçekten kesmiştim ya.
Ha evet tamam.
Bir şu kadar saçı gitmişti.
O kadar da değildi şimdi, abartma.
Hayır bir şu kadar.
Bir şu kadar falan ondan bir şey olmaz zaten.
Böyle yuvarlaktı saçını.
Neyse sıradaki sorumuza geçelim.
Bir. Evet.
Aldım bir tane kağıt buradan. Yolda sevmediğin birini görüp yolunu değiştirdin mi?
Yolda değil de markette değişti.
İşte dışarıda yani kısacası öyle demek. Hadi bir, iki, üç. Evet. Ben, <laughs> benimki çok komikti abi. Sen anlat kendini, sen kendini dinleyelim, ondan sonra şey yaparız.
İyi tamam. Şimdi ablam her zamanki gibi beni markete göndermişti. Neymiş? Kek yapacakmış. Kabartma tozu ekmiş, eksikmiş, vanilya eksikmiş.
Eee.
Neyse. Sonra ben de gidiyorum oraya. Sonra e, oradan kabartma tozu vanilya nerede diye bakıyorum. Oradan sevmediğim kişi girdi.
Kim?
Onu boş ver.
<laughs> Çok merak ettim. Neyse tamam, devam et.
Sevmediğim biri girdi işte.
Sen daha küçüksün kız, sevmedin kim olabilir?
Ya var işte. İşte girdi. Ben de daha böyle bakıyorum, onu gördüm. Ben de arkaya dolandım. O böyle benim geldiğim yere geldi. Ben de diğer taraftan dolandım, altıma Aynen.
Ha. Kovalamaca gibi olmuş biraz. Ben de şeyden yoldan geliyordum. Dershaneden mi çıkmıştım geliyordum ne? Yolda işte onun birilerini <laughs> gördüm, tamam mı? Sevmediğim birini. Yolda gidiyordum şöyle, onlar böyle karşıdan geliyor.
He.
Sevmediğim birini gördüm böyle bildiğin bak o kadar şey yaptım ki yola çıktım bildiğin, tamam mı? Bir de hiç karşıya bakmadan, iki araba geliyor mu diye bakmadan dümdüz gidiyorum ben böyle, tamam mı?
Tövbe.
Sırf görmesinler diye. Allah'tan araba geçmiyormuş o sıra, ışık yanmış meğer, tamam mı?
Aa,
Allah'tan öyle oldu, yoksa araba falan çarpardı, Allah korusun yani.
çarpardım ben. Sen de niye karşıya bakmadan geçiyorsun?
Başka yolda hani geri dönemezdim. Direkt aklıma yol geldi. Bak şöyleyim ben. Böyle gördüm gidiyorum ya böyle böyle. Gördüm böyle döndüm <laughs> böyle gidiyorum bu sefer. Bir de karşıya bakmadan.
Aynen.
Hadi çekelim sıradaki.
Dur ben çekeceğim.
Çek.
Şimdi başka birisi tuvaletteyken tuvalete girdin mi?
Başka birisi tuvaletteyken tuvalete girdim daha önce. Dur düşüneyim buradan.
Yani şimdi öyle değil de değişik.
Ya yanlışlıkla yani, bilerek demiyoruz burada.
Ee, yanlışlıkla girdiğim olmadı ama.
Hadi kaldıralım.
Şimdi,
Bir, iki, üç.
ya öyle değil de şöyle bir şey oldu.
Evet demiş. <laughs>
Şimdi ben tuvalete girmiştim. Sonra o hani bizim şey kısmı var ya.
Hı.
Orada böyle bekliyorum, bekliyorum. Sonra birisi tuvalete girdi. Kimdi bilmiyorum. Sonra işini bitirdi çıktı. Ben de bakıyorum <laughs> kim diye. Sonra çıktı, ben de koşu koşu çıktım arkasından.
Kim ne zaman nasıl anlamadım bir şey.
Ya şimdi ben tuvalete girdim. O evet.
Bizim tuvalete mi? He?
İşte o banyo kısmına gittim.
Neden?
Bilmem. Böyle birilerini bekliyorum korkutmak için. Ama girdi birisi tuvalete. Sonra çıktı gitti. Ben de hiç bakmadım korkumdan tabii.
<laughs> Nasıl fantezi ya? <laughs> Çok saçma.
Ama küçükken işte.
Neden öyle bir şey yaptın ama sebep?
Bilmiyorum.
Sabır ya. Neyse çekiyoruz sıradakini. Çok değişik fantezilerle uğraşıyorsun Emir'den.
Ama bence sen girmiştin orada.
Baş... Ee, sen içine mi attın? Yine aynısı çıktı.
Ben sanırım.
Bir şey kırıp suçu başkasına attı mı? Kaldır hemen. Hemen kaldır. Hemen kaldır.
Kaldır.
<laughs> Biz birbirimize suç atıyoruz sürekli. Başka kime atacağız?
<laughs> Evet.
Kırıp döküp birbirimize suç atarız zannediyor biz.
Ha.
Neyse sonunda ikimiz de suçlu çıkıyoruz ya, neyse.
Yani. Kırdık, döktük.
Kolaydı, bunu geçelim.
İşi başkasına attık. Evet.
Daha önce zile basıp kaçtın mı? Kaldır, kaldır, kaldır. Bunu çok komik bir anı var. Anlatsana ilk önce.
Ha. Ben BİM'e gidiyordum. Hatta sen de koşa koşa gidiyordum ya.
Hı.
Telefondan konuşuyordum. Sonra orada sen kapattın artık.
Hı.
Sonra ben de o sokakta gidiyorum. Dedim aa zil dışarıdaymış dedim. Bastım bütün kapılara. Ben de koşa koşa BİM'e girdim.
Neden ama işte neden bir şey yaptın?
Bilmiyorum.
Camdan bağıran falan olmadı mı?
Yok, beni görmediler ki.
Emin misin?
Evet.
Yakalamamışsındır inşallah.
Yani.
Ben küçükken zaten çok yapardım böyle bir şey de.
Tabii canım, hep yapar.
Evet, küçükken hep yapardım ama <laughs> geçenlerde de, geçenlerde değil, okul açıkken de yapmıştım bunu.
Ha, maşallah.
Biz şey okulda e, voleybol oynarken topumuzu zaten anlatmıştım daha önce aslında.
Ha.
E, okulda voleybol oynarken topumuz kaçmıştı.
Ha.
Daha sonrasında biz e, topumuzu almaya gittik. Top böyle başka bir binanın bahçesine kaçmış. Topu almaya gittik.
Hep de topu oraya kaçırıyorlarmış.
Evet, sürekli toplar hani okuldaki sürekli kişiler de topu oraya kaçırıyormuş. Biz gittik kadına istiyoruz, kadına vermiyor. Ben sizlerle sizle mi uğraşacağım diyor. Sürekli top sürekli topunuzu atıyorsunuz buraya falan diyor.
Top oraya hoşuna gitti.
Her gelen topu veremem ben falan diyor, tamam mı? Vermedi topu yani bir türlü. Sonra bir de sinir bağırıyor bize, bağırarak konuşuyor. Sonra neyse şey yapmadı, topu vermedi.
Aa!
Biz de çıktık. Sonra çok sinirlendik bize kadına topu vermedi diye sırf. Ondan sonra ziline değil de cam, e, camına böyle vurup kaçtık çok sert bir şekilde bayağı.
Topu da alsaydınız.
Ve bunu bahçede topu bahçede. Biz camına bastık. E, alt katta oturuyor dedim. Camına bastık, şey vurduk kaçtık öyle işte. Ve bunu iki kere falan yaptık daha önce.
Ya kadın gördüyse.
Çünkü vermiyor.
Ya kadın sizi gördüyse canım.
Görmemiştir ya. Nereden görecek?
Bilemiyorum.
Zaten perdeler kapalıydı. Vurduk kaçtık işte biz de hemen. Bir de arkamızda çanta vardı.
Evet.
Çantayla kaçıyorduk.
Çanta bir sağ bir sol bir sağ bir sol. Evet.
Evet. E, bunu da zaten biraz önce
Allah.
aynı soruları koyup koyup duruyoruzdur.
Evet.
Yenisini çekeyim. Hiç derste uyuyakaldın mı? Haydi bakalım Esma'cığım. Hiç derste uyuyakaldın mı? Bir, hadi kaldır.
Ders.
Bir, iki, üç. Taranam. Taranam. Sen, sen daha dördüncü sınıfa geçtin.
Ya hayır ya.
Ne ara uyuyakaldın? Anlat nasıl?
Birinci <clears throat> dersimiz boştu yani bedendi.
Ha, boş ver.
<clears throat> Herkes dışarıya çıktı. Hoca da öğretmenler odasına ya da dışarıya çıkmıştı.
Tamam.
Ben ve arkadaşım kaldı.
Neden kaldınız?
Uyuyalım dedik. Birinci ders ya sonuçta.
Hocanız bir şey demedi mi?
Hoca bu sınıfta değildi ki.
Artık sırayla uyuyoruz.
Bizim hocalar tuvalete bile içeri girmemize izin vermiyor. Siz nasıl içeride kalabiliyorsunuz?
beş dakika o, beş dakika ben uyudum şöyle. Hoca gelirse uyandırıyoruz.
Ha. Ben de direkt derste ama derste diyor işte. Ama o da ders sayılır aslında da.
Ha. Evet lan ben de dersler.
Ben de derste uyuyakalmışım bir ama bak şöyle.
Bak benim düşündüğüm şöyle mi? Böyle mi?
Evet.
Aa. Evet.
Bak şöyle. Ee, ben en önde oturuyorum biliyorsun ki.
Tabii.
Ben en önde oturuyorum, bir de hocanın önünde oturuyorum ben.
Bir de e, evet.
Ee, iki kere uyuyakalmıştım. Bir kere de coğrafya dersindeydik. Ama coğrafya dersim ayaküstü uyuyorum. Böyle gözlerim açık ama bir dalmışım uyuyorum böyle. Tamam mı? Kitapta okuyorlar o sıra. Öğrenciler okuyor, sayfayı geçiyoruz falan filan, okumaya devam ediyor. Böyle ben de uyuyakalmışım. Böyle gözlerim kapamış. Bak şöyleyim tamam mı? Hoca şurada oturuyor. Ben böyleyim böyle gözlerim kapalı tamam mı? Uyumak üzereyim neredeyse. Sonra işte o, o- okumaya devam ediyorlar. Sonra hoca durdurdu okuyan kişi. Dedi ki hala sayfayı değiştirmeyenler var çocuklar dedi. Sayfaları değiştirin, uyumayın lütfen dedi. O zaman ben ayaklandım tamam mı? Baktım ben sayfa değiştirmemiş. Hoca beni görmüş tamam mı sayfayı değiştirmediğimi. Bana söylüyor aslında. <laughs> Ama sınıfa da ne söylüyor. Ben hemen şöyleyim bak. Hoca öyle söylüyor ben hemen <laughs> sayfayı değiştiriyorum hemen hoca bana söyleyince. Sonra hoca da tamam devam edin hadi falan dedi. İşte kaynadı. Sonra bir de sağlık bilgisi dersinde uyuyakalmıştım. Onu zaten herkes uyuyordu. Hani sağlık bilgisi bildiğimiz bir şey aslında. Yani sorular sınav da kolay olur genellikle.
Hoca kendi kendine mi anlatıyor? Niye uyuyorsunuz?
Ya işte birisi okuyor, hoca bir şey anlatmıyor genellikle. İşte okuruz genellikle o kadar. Zaten herkese çok kişi uyur zaten. Yani dinlemez hiç kimse. Ya başka bir şeyle uğraşırlar ya uyurlar. Ben de işte öyle içim geçmiş. Ya uyumadım aslında da ya uyumuş gibi böyle.
İçi geçmiş.
Evet öyle içim geçti sadece biraz o kadar.
İçi geçmiş tabii canım.
Zaten o derste uyumuyor aslında da neyse.
Herkesin içi geçer.
Haydi sıradaki soruda. Ee, hiç toplum içinde kustun mu? Dışarıda işte çoğunluk hiç olan kısımda.
Sen kostun tabii.
Bir, iki, üç. <laughs> Sen kustun tabii diyorum ona hemen ya.
Ben geçen kostum.
Evet yeni kustum ben. Pazartesi günü çok kötü hasta oldum sabah on iki gibi.
Biz acile giderken otobüs bekliyoruz oturmuş.
Evet.
Ablamın da midesi bulandı.
Hayır öyle değil bak. Ben sabah şey e, daha bu daha dört gün mü üç gün mü ne oldu? Hasta oldum ben işte. Midem falan çok kötü bulanıyordu. Başım ağrıyordu, karnım ağrıyordu, başım dönüyordu, ateşim de vardı üstelik.
Maşallah her şey var.
Ben korona olduk falan zannettik hatta. İşte sonra annem acile götüreyim dedi. Çıktık işte otobüse bindik. Otobüs böyle böyle gidiyor. Benim midem bulandı tabii. İkinci durakta falan indik.
Ha.
Sonra işte o durağın kenara böyle sanırım kenarı olur ya direkt oraya kustum işte. İşte öyle.
Ha.
O kadar. Sonra devam ettik yolumuza işte. Dört tane aşı iğne vurdular. Bu arada aşı diyorum ya. Dört tane iğne vurdular iyileşmem için.
Ha, ha, abi ben böyle dışarıda bekliyorum ya, dışarıda da ki oturma yerinde bekliyorum. Annem içeriye sokmadı hasta olursun diye. Ablam her yanıma geldiğinde bir tarafına iğne vurmuş.
Evet bak şöyleyim ben. İçeri giriyoruz. Sıra bize geldi. Sıra içeri giriyoruz böyle. Sonra işte iğne böyle çıkıyorum. Esra bir bakıyor böyle buramda iğne vurulmuşum.
Sonra geri gidiyor.
Sonra içeri geri giriyorum sıra için bir şey yani bir şeyler falan istiyorlar. Onun için çıkıyoruz, sonra geri giriyoruz. Sonra geliyoruz geri. Esra bir bakıyor buramdan da böyle vurulmuşum. Sonra bir gidip bir geliyorum böyle parmağımdan böyle kan almışlar sonra falan. Bir gidiyorum geliyorum işte her yerim öyle sırayla deştiler benim her yerimi.
Aynen.
Öyle işte. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Hem sohbet havasında geçti videoda zaten.
Evet. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı.
Eğer videomuzu beğendiyseniz ve videomuza like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.